Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsun kanka arkadaşlar, bugün sizler Osmanlı'yı forlamaya çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Videomuza devam edelim. İlk önce vasal hayır, birlik hayır, ittifak da hayır. İşte Özgür Suriye çek kısa Suriye Y B G. Tamam, ee, şimdi biz işimize bakalım arkadaşlar. İlk önce buraya beş. Sonra buraya yine beş. beş. Orduya on verelim. Ve yirmi de teknolojimize verelim. Paramız hızlı artıyor. Tam buradayken vergilerimiz iyi şekilde bir şey yapsın. Nüfus olarak biz kaçıncı sıradayız? on dört sıradayız. üç sıralamasında bekleyin. Nüfus olarak tek, teknoloji olarak on birinciyiz. Sıra puanı olarak on beşinciyiz. Başka eyalet, eyalette on ikinciyiz. yüz üç eyaletli. Nüfus olarak on dördüncüyüz. Bunların hepsinde birinci olacağız. Başlayalım. Başlayalım. Buraya güzel bir dört bin. Buraya güzeldi. Yeter. Buraya da dört bin yeter. Buraya da bin yeter. Buraya da iki bin yeter. üç. iki bin. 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 Bekleyelim arkadaşlar. Tamam. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Arkadaşlar. Her şeyimiz arkada. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Hadi. Destek ordu lazımsa hemen veririz. Oo. Bu arada bize bayağı iyi gidiyorlar.
Oradaki tamam. Vereyim. Bunu da buraya vereyim. Tamam tamam. Sen hızlı hızlı herkes bir şey yapsın. Hadi bakalım. Aldık. Hayır, hayır. İşte bu. Bütün Yunanistan'ı alacağız. Hadi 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 hadi. Suya dökeceğiz bütün Yunanları. Bütün her şey. Ya liman inşa edin be. Ülkeyi ne kadar kötü geçindiğinize bakın ya. Hayır. Hadi bakalım. Çık bunu koyalım ve bam ve bam ve bam. Hızlı komandayla hızlı girişimiz. Hoppa. Hayda. Oraya iki bin yollayalım gitsin. Ve başkente de girelim. Çok güçsüz bir Yunanistan ile V S'deyiz. Arkadaşlar inşaat var, ondan bekleyin. Hoppa. Yani özür dileriz. <clears throat> Özür dilerim. Ee, bu ses için bekleyin. Bu arada arkadaşlar bir, bir tane videomuz bayağı iyi görüntü almış. Ya liman koymaz mısın ya? Allah Allah. Ülkeyi ne kadar kötü yönetiyorsunuz ya. Allah. Çıldıracağım ya. Bak. Adaya çıkarttığım bu ordu da limansız değil mi?
Liman. İnşa edelim gidelim. Sonra hızlıca liman inşa etmedim mi ya ben? Hepsi bir toplansın artık. Ve tamam. Bekleyin. Arkadaşlar geldim. Ee, şimdi Osmanlı'yı forlamak için Avrupa'yı önce bitirelim arkadaşlar. Sonra şeye dalarız. İlk önce buna dalacağım. dört bin dört bin. Arkamızda ordu var. Merak etmeyin. Hop. Direkt olan. Tamam, bir şey olmaz. Daldılar bize. Bir şey değil diyoruz. Geri dönüş. Hoppa. Çok iyi bir Osmanlı Devleti. İyi. Osmanlı Devleti yapacağız. Vay vay vay. Esselamu Aleyküm baba. Aleyküm selam baba. Hadi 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 hadi. Çak. Sen orada kal. Ordumuzun yarısını yediler ya. iki binin bini buraya gitsin. Hadi bunu bitirelim bitirsek. Bu kadar asker gittik ya. Artık bunlar gidiş gelişini yapıyorlar ve üç tane toprağını da alalım. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na girmeden önceki hali. Sonra Libya var. Libya'nın hepsini alacağız. Suudi Arabistan var. Lübnan Irak, Yemen. Yemen'den ne alacağız? Suriye zaten. Y B G, Ürdün, İsrail, Lübnan, Kuveyt Devleti, Filistin Devleti. Bütün herkesi yeneceğiz. Merak etmeyin. Şimdilik devletimiz böyle. Ama hızlı giriş yaptık bu arada. Tek bölümlük olabilir bu. Arkadaşlar çünkü şimdi sahneye bakılırsa dokuz, dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar dokuz dakika ve şimdiden Avrupa'yı bitirdik. Buradan da dokuz dakika kes. Dakikaya olur. Suriye sen hiç beni uğraşmadan, uğraştırtmadan buna savaş ilan etsene. Hiç ben uğraşma. Sen uğraş sonra ben seni. Her yere rastgele koyacağım. Çünkü arkadaşlar çok boş bir ülke Suriye. Suriye çok kolay alınıyor ya. Bilmiyorum. En güçsüz ülkelerinden İsrail bile alabiliyor. Bunlar bilmiyorum. Şimdi bununla kavga ediyorlar. Bakalım kim kazanacak. Ee, yeter ha. İkinize de savaş ilan ediyorum. Suriye. Sana da savaş ilan ediyorum. Baktırdınız ya. Baktık. Ama bu kadar üç bin orduyla şeye girmek F B K'ye. Zaten Suriye onun işini biraz bitirmişti de. Ben de yani çok salak bir şey yaptım. Salak hareket yaptım. Bakayım büyü yapalım. Bakalım, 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 bakalım. Bakalım. Hadi, hadi. Oh tamam yedik. Şimdi oraya doğru gitsinler. Ben ilk önce bunu. Sonra Suriye'ye.
Savaş. Azerbaycan bana savaş ilan etmiş. Kardeş ülkemiz bana savaş ilan etmiş. İster misin, istemez misin? Ben de öyle düşünmüştüm. Sen kimden burada izin ya burada Kenya'da alsan gelsen sen yine savaşacağım. Ondan savaşma. Her ben savaş ilan etmiş. Yandık ya. İyi iyi. Bekleyin. Sana Lübnan'a girişeceğiz. Ama dört bin. Ama dört bin. Ama dört bin. Ama dört bin. Ama yedi bin. Bayağı kişiye dalacağız. Suriye'ye daldığımız ordularla dalacağız. Arkadaşlar Ürdün'e dalmayacağım. Irak'tan sonra şeye dalacağım. Ya da Irak'a gidecek ya. Irak, Irak. Irak'ın her yerinde altı bin ordular olacak. altı bin, altı bin, altı bin. Her yerde ama her yerde. Ya o beni biraz zorlar. Zorlayacağını da umuyorum. yedi bin asker nereye gidiyor bu arada?
Bulgarlar? Ne oluyoruz? Allah Allah. Ben de dedim bir sinek kondu bana. Bakalım ne sineğiymiş. Tamam. Gel bakalım arkadaşım, gel. Çok mu yenilmek istiyorsun? Gel. Yeneriz. Bir şey olmaz. Hoş geldin hediyesi de veririz. Her şeyi veririz sana. Bir şey olmaz. Arkadaşlar her şey bizi buluyordu. Hadi neyse. Eee yeter ha. Savaş ilan ettin. Ettin ama. Dün evimi alacaksın ha. Yavaş yavaş gidiyor. Ama bekle ben. Sizin bütün ana topraklarını alayım da bekle. Görüşün gününe. Hiç savunma yapmayın hiç. Hızlı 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 hızlı. Ama tek bir şey yapın. Başkente girdik de. Yerleştir bin. Bin tamam. Sen hala hala ama. Sen buraya devam et. Hadi ne oldu? Bittirirler işte öyle. Ne oldu? Ama arkadaşlar bu bununla da ilk geliştirelim. Aslında benim yok o kadar yani. Hızlı ona topraklarına daldım. Hatırladım çünkü. yüz seksen bir olarak alayım. Yine topraklarımız böyle. Bakalım videomuz nereye kadar gelmiş. on yedideyiz. yedi bin yedi bin ordu kurmuşuz buraya ya. Bin orduyu yollayalım. Bin ordu gitsin. Buraya da yine bin, bin ordu yollayalım. Bin ordu. Buraya da dört bin.
Arkadaşlar diğer bölümde yaparız. Kenya. Kabul etmezsen gelip senin. Heh. Arkadaşlar diğer bölüme kalsın bu İşimiz. Bakalım belki bir şey yapabiliriz. Osmanlı'yı kuracağız. Tamam hadi lan. Allah Allah. Bekleyin arkadaşlar, bekleyin. Buradaki başkentteki orduları yollayabilirim ha. altı bin altı bin olarak ya. Belki bu bölümde dalarım. Zaten altı bin. Hadi bakalım. Benim karşımda hiçbir şey yok. Bayağı çok orduyla girdik ya. Bu son ordularımızı da dört bin dört bin olarak ayırtalım. Ya buraya beş bin gider. Ne olacak lan? E artık yeter. Romanya ile ilişkilerimizi hadi devam ettirelim. yirminci dakikaya geldik arkadaşlar. Bunlar hangi hadde burada durur? Ya Rusya sen kime savaş ilan ettin? Almanya'ya. Almanya edecek seni tabi. Biliyorum. Ama iyi ordular çıkartıyorlar ha. Ya hadi ya bir bitsin ya. Biz bir bitsin artık.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar e, yüzü geçiyoruz. yüz on yedi olduk. Size çok teşekkür ederim. Em- emek verdim, geldim buraya, buraya kadar. Siz de bana çok yardımcı oluyorsunuz. Çok teşekkürler. Arkadaşlar diğer bölümü yaparız çünkü yirmi dakikayı geçiyoruz. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.